Var ya. Size neden direncin aklına gelmedi bu? Ben beklemiyordum öyle bir şey.
B partisi vardır diye.
Var galiba.
Tabii tabii. Anlat Parti Show.
Gel gel. Burak gel.
Hayır! Hayır!
Son nerede lan?
Adam çizdi. Beyler adam çizdi. Ama bak Hem taramalım bitti hem deagle'ım bitmişti Alp.
İyi vurdum be abi. Sağlık çok önemli o tarz durumlarda.
Sünnet etti adam, sünnet.
Aldın silahı. Seversin.
Severim tabi de ya bu çıkmayacak ki bu adamlar. Çıkışına yatsak arabaya mı yatarlar?
Yakın, kutuya yakın.
Oha, güzel oynadı adam.
Ey. E-spor GG.
Ne oldu e-spora?
Düştü abi böyle.
<laughs> Ne bir şey diyeceğim. Ne oldu diye bir cevap geldi.
Ne oldu yani?
<laughs> Sessizce mi gelmiş bak? Dön geri, dön geri Alp bas. Alp adam geldi.
Abi adam gelmiş ya.
Kanka kördüm, kördüm, kördüm. Yayından bakabilirsin.
Estağfurullah. Hadi be.
Lan ananın amına korum seni orospu çocuğu. Au.
F12 screenshot.
Disconnect abi, disconnect. Çok çaresiz yakaladı.
Vermemek için satan almalısın.
Çaresiz yakaladı. Ben bakayım bıçaklarıma.
Bıçaklarına bak abi, kendini rahatlat biraz.
Geldim, tamam dur. Çıktım. Blokladı piç.
Biraz
Abi Eren blokladı ya.
Gel.
Polimer, polimer, polimer. 99 ne ananı sikeyim, 99 ne? Adama 99 vurmuşum beyler, dönüp bıçak attı. Az siktir.
Yani buldular. Delik altı var, ben ona inanıyorum. Aha yok.
Var delik altı var. Radarda göründü.
Abi çok yakın adam.
Oha! Abi arkanda bıçak attı.
Daha falan gelsene.
B var. Var be.
Bu A'dakini geçmesi lazım oraya. Geçti. Ama cesedi geçti.
Aman aman diyeyim.
Uç lan.
Çok sürdü o fight. Allah kahretsin.
Hello my friends.
Aa, Diren de var orada.
Merhaba herkese.
Bu ne lan? Amına kodum. Bir dakika, fare dönmedi beyler.
Şuradan öleyim mi adamlara? Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Nereden bu?
Keleş vardı altında.
Göremiyorum oğlum. Oha. Orospu çocuğu! Kim o? Orange gidiyor direkt ya. Direkt gidiyor abi bu adam. Help me Orange, help me.
Altıma düştüm. Altıma düştüm.
Eko adamlar eko.
İki short, iki short.
Tamam tamam tamam.
Birisi yarım.